Siz ne yapıyordunuz?
Hiç.
Oo, sofralar filan hazırlanmış, mumlar filan.
Ha o şey ya, adak adamıştık da o mumlar o yüzden yani.
Saçmalama Haluk, türbe mi burası?
Gönül, bana bak, biz romantik bir ortam bozduk galiba. <laughs> Kalk, kalk, kalk gidelim, kalk bana bak. Haluk, romantik Haluk, zero Haluk, ne haber?
Ne diyorsun oğlum sen? Zeroların zerosu.
Hadi hadi, kimin zero olduğu belli.
Haluk, sen niye böyle giyindin?
Ya ne var canım? Ev hali.
Biz seni evde hiç böyle şortla mortla ne bileyim bandanalar, gözlükler orada falan hiç öyle görmedik. Ne iş bu abi?
Ne olacak oğlum?
Yapma be Haluk. Sen beni böyle görsen yemin ediyorum zero erkek diye tefe koyarsın. Yapma Allah aşkına ya.
Ya biz Haluk'la biraz eğleniyorduk.
Ha, o zaman biz eğlencenize hiç mani olmayalım. Kalk Tuna, kalk kalk kalk.
Ay yok canım. Ayrıca siz de katılabilirsiniz oyuna.
Yuh!
Ne oyunu bu, hayırdır inşallah? Ne oynuyordunuz?
Ya.
Ya biz Haluk'la daha önce hiç tanışmamışız gibi yapıyorduk. Hatta tam tanışmak üzereydik ki siz geldiniz.
Ha, bir çeşit role play yapıyordunuz yani.
Meltemciğim, o zaman Haluk'u tanımadan önceki mutlu günlerine döndüm desene şuna.
Dominant teyzeye gün doğdu. Diline dolar durur şimdi.
Aa, benimle ne biçim konuşuyorsunuz beyefendi? Ben sizi daha tanımıyorum bile.
Aha! Ne meraklıymış evcilik oynamaya.
Ha, merhaba, benim adım Tuna. Daha önce tanışmış mıydık acaba?
Ya yere git. Kazık kadar adam yakışıyor mu hiç şu sakil sakil hareketler?
Aa, kazık kadar adamlar okey oynayınca, bilgisayar oyunu oynayınca oluyor da bunu oynayınca mı olmuyor? Bu da oyun.
Ya tamam, ne oynuyorsanız oynayın. Beni katmayın.
Aa, yapma Haluk ya, mızıkçılık yapma Allah aşkına ya.
Ya yere git. Allah Allah. İlle oyun oynayacaksan çıkar misketlerini misket oyna. Evcilik oynama oğlum. Erkek ol biraz. Zero olma.
Hiç yakıştıramadım size beyefendi. Hiç tanımadığım bir adam bana zero mero diyor. Yani böyle bir şey olmaz. Ayıp, ayıp denen bir şey var.
Şimdi sana bir kafa koyarım. Tanıyor musun, tanımıyor musun görürsün.
Hiç tanımıyorum ama çok kaba bir adama benziyor.
Biraz.
Ay baksana, yaşlanmış bu, saçları bembeyaz.
Hadi anneanne, düşmedi mi daha telefon?
Ha, alo, biz canlı yayına katılmak istiyoruz.
Beni söyle anneanne, beni.
Aa, torunumla beraber. Ha, oldu o zaman, bekliyoruz.
Tamamdır anneanne, tamamdır. Ödev işi tamamdır, uçak.
Meltemciğim, şuradaki adam sana mı bakıyor?
Hangisi? Şu karizmatik ve çekici olan mı?
Yok. Şu kır saçlı, göbekli, çatık kaşlı olan.
Şu hale bak, hale bak. İkisi de anneanne olacak ya. İşte hala oyun oynuyorlar.
Bize bir şey mi dedi?
Yok, kendi kendine konuşuyor galiba. Biraz kafa gidik sanıyorum.
Orada olacak 23 Nisan şenliklerine de katılın böyle. Yavru kurt olun.
Yani bu kadar yakışıklı, karizmatik, çekici ama eğlenceden anlamayan bir ihtiyara dönüşmüş. İçindeki çocuğu öldürmüş.
Ha, lafa bak. İçimdeki çocuk. İllet oluyorum ha. Kızım, milletin içindeki çocuk askere gitti geldi, çoluk çocuğa karıştı ama benim karımın içindeki çocuk evcilik oynuyor.
Garson bey, bakar mısınız?
Tabii. Ben mi dedim?
Evet, size dedim. Başka garson göremiyorum burada zaten.
<laughs> Haluk duydun mu? Duydun mu? Bana garson dediler. Beni de oyuna koydular. Beni de oyuna sokuyorlar. Ben de gidiyorum oyuna Haluk.
Şuna bak. Sanki devlet tiyatrosunda Hamlet oynayacak.
Ya ne var Haluk? Eğleniyoruz şunun şurasında ya.
Oğlum eğleneceksen eğer erkek gibi eğlen.
Ay garson bey, nerede kaldınız?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Haluk, ya şunu alayım.
Koş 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 hadi hadi.
<laughs> Garson geldi, garson. <laughs> Efendim hoş geldiniz. Buyurun ne arzu edersiniz?
Ay kalk Meltemciğim, başka bir yere gidelim. Yani şu asık suratlıdan başka bir şey yok burada.
Pardon hanımefendi, bu yanınızdaki arkadaşınız mı?
Aa evet, tanıştırayım. Arkadaşım Gönül.
Ha, ben de yüzünü böyle gergin görünce botoks yaptırmış zannettim. Meğer doğal gerginmiş.
Ya bana ne zaman sıra gelecek ya? Ben fasulye miyim Allah aşkına bu oyunda?
Sen boşları topla içeri götür hadi.
Hangi boşları?
Ben söyleyeyim size hemen. Şu beyefendiden başlayabilirsiniz. Kendisi bayağı boş bir insan çünkü.
Biz daha tanışmadık sizinle. Merhaba, ben Meltem.
Ben Haluk.
Aa, ben isminiz cins isimdir zannediyordum. Size özel isim mi koymuşlar?
Bir dakika. Sen bana odun falan mı demeye çalışıyorsun?
Sen bana botokslu derken iyiydi ama. Ben botokslu muyum?
Sen başlattın. Burada kanepede otururken sen bana böyle laf değdirmeye başladın aradan.
Ay hadi Tuna gidelim ya. Ben sıkıldım ben.
Aa yapma Gönül, Allah aşkınıza ya. Şurada oyun oynuyoruz, şakaya kaka yapmayın.
Bir dakika, bir dakika ben siparişinizi alabilir miyim? Ne yersiniz hanımefendi, siz ne yersiniz? Beyefendi siz ne yersiniz acaba?
Ya bir konuşma ya. Garsonsan garsonluğunu bil. Git başka masalara bak hadi.
Hadi yürü biz gidelim.
Aa Gönül ya.
Ama Haluk'a baksana Meltem. Oynanmaz bunda, hiçbir şey oynanmaz ya.
Haluk.
Ha, hemen arkadaşının tarafını tutuyorsun. Ben senin kocanım kızım.
Kocam olabilirsin ama kocam olman böyle davranman hakkını vermiyor sana Haluk. Uyumsuzsun.
Ben mi uyumsuzum? Evlendiğimizden beri sana uyum sağlayacağım diye göbeğim çatladı be.
Bu mu çatlamış göbek? Evlendiğimizden beri sen ancak göbek büyütüyorsun. Azıcık kendine dikkat etsene.
Aman, ay bütün tadım tuzum kaçtı ya Meltemciğim, kusura bakma sana da. Üf, bununla bir şey oynanmaz ya.
Aşk olsun Haluk yani. Şurada bir oyun oynuyorum.
Yürü yürü Tuna, yürü.
Bir ağız tadıyla oyun oynatmadın ya.
Yok, olmaz. Olmaz kardeşim, bununla olmaz. Hadi canım.
Hadi görüşürüz. Hadi hayatım görüşürüz.
Aşk olsun Haluk.
Hemen arkadaşın tarafını tutuyorsun. Allah Allah, oradan bir saat bana o kadar laf etti bana.
Sen o kadar güzel şey...
Niye susuyorsun?
Ben sana o kadar güzel şeyler söyledim ya. Karizmatik dedim, yakışıklı dedim.
Sen söylüyorsun. O ne diyor? Yok odun diyor, bilmem ne diyor oradan böyle bana bakıyor, gözlerini belertmiş.
Sana çekici mi desin? Sen de ona botokslu dedin. Aşk olsun yani. Bir kere ben sana o kadar güzel şey söylüyorum. Sen niye bana bir iltifat etmiyorsun?
Ettik, ben Haluk'um dedim. Allah Allah, ben üstümü değiştirmeye gidiyorum.
Haluk iltifat mı? Ama değişirsen değil, sana çekici diyen de hata zaten.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.